Dijital çağ büyüyerek dönüşmeye devam ettikçe, teknoloji ve sosyal medya gençlerin hayatlarında güçlü bir şekilde var olmaya devam ederek önemli bir rol oynamakta ve onları siber suçlar ve siber zorbalığa karşı savunmasız hale getirmektedir. Öğrenme, sosyalleşme ve eğlence fırsatları da dahil olmak üzere birçok avantajlar sunan siber alemde, özellikle küçük çocuklar ve gençler eriştikleri ve çevrim içi olarak paylaştıkları bilgiler hakkında kötü kararlar verme riski altındadır. Çocukların daha okula başlamadan internetle tanıştırıldığı, gençlerin düzenli olarak çevrim içi olduğu ve büyük çoğunluğunun akıllı telefon kullandığı günümüzde siber alemde karşılaşılan en büyük tehlikelerden birisi siber zorbalıktır. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre ülkemizde internete erişim imkanına sahip hane oranı %92 seviyelerine ulaşmıştır. Ülkemizde en çok internet kullanma yaşı 16-24 olup 6 ila 15 yaş arasındaki çocukların %82,7'si ise internet kullanmaktadır. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun 2019 yılında yaptığı açıklamada 15 ila 24 yaş grubundaki gençlerin %70,6'sının internette şiddet, siber zorbalık ve dijital taciz gibi olgular yüzünden tehlikelere maruz kaldığına dikkat çekmiştir. Dünya verileri araştırıldığında ise gençlerin %70'i en az bir kez online zorbalığa uğramaktadır. Gençlerin benlik saygısı ve ruh sağlığı üzerinde kalıcı bir etkiye sahip olan siber zorbalığın tehlikeleri yalnızca bir cinsiyet, yaş grubu veya dijital ya da sosyal medya platformuyla sınırlı değildir. Siber zorbalık, demografiyi ve coğrafyayı aşar. Herhangi birimiz kurban olabiliriz. Bu tür çevrim içi saldırılar her yaştan ve geçmişten insanın zihinsel, duygusal ve fiziksel sağlığı üzerinde yıkıcı etkilere sahiptir. Siber zorbalık kavramı hala tam olarak anlaşılamamış veya olması gerektiği kadar ciddiye alınmamıştır. Ebeveynlerin genellikle çocuklarının her çevrim içi etkileşimini izlemek için zamanı veya bilgisi yoktur. Ayrıca birinin siber zorbalığa uğrayıp uğramadığını veya siber zorbalığın ne kadar zarara yol açtığını söylemek zor olabilir. Siber zorbalığın internet kullanıcıları üzerindeki yıkıcı etkileri ancak temel siber zorbalık gerçeklerini anlayarak ve karşı koymanın etkili yollarını öğrenerek önlenebilir. Bir İyilik Zamanı, kısa adıyla Biz Derneği, ülkemizi ve tüm dünyayı yakından ilgilendiren, çocuklarımız ve gençlerimiz için büyük bir tehlike oluşturan siber suçlar ve siber zorbalıkla mücadele için Anneler Bize Soruyor projesini başlatmıştır.
İçişleri Bakanlığı'nın desteğiyle hayata geçirilen projenin ana hedefi, siber zorbalık gibi bireylerin olumsuz durumlarla henüz karşılaşmadan konu hakkında bilgilendirilerek, karşı koymanın etkili yolları hakkında bilinçlenmeleri ve farkındalık sağlamalarına katkıda bulunmaktır. Anneler Bize Soruyor projesi kapsamında hazırlanan siber zorbalık ve siber zorbalığa karşı koymanın etkili yollarının anlatıldığı bu projede, ebeveynler, özellikle de anneler tarafından merak edilen soruların yanıtlarını bulabileceğimiz, çocuklarımızı ve gençlerimizi siber zorbalıktan korumak ve etkin bir mücadele için adli, psikolojik, koruyucu ve önleyici olmak üzere konuyu farklı boyutlardan ele alan uzman görüşleri yer almaktadır. Bir İyilik Zamanı Derneği her türlü zorbalığa karşı çocuklarımızın ve gençlerimizin yanındadır. www.biz.org.tr.